Edelim hocam, bir yandan siz de bakarsanız.
Lütfen mod anahtarını GPS moda geçirin. Bekliyor. Lütfen mod anahtarını GPS moda geçirin.
Oğlum buna bir de kamera eklemen lazım. Şey kayıt.
Bekliyor. Voltaj 50.3. Hız 0.
Log kayıtlarını kendi alıyor.
Yükseklik 0.
Başka tabii başka daha.
Şimdi şey yapalım.
Kaç dakika
Haritada var.
Bilişim sektörünü insanlarımıza nasıl faydalı hale getiririz diye Ar-Ge çalışmalarımız neticesinde en çok ihtiyacın ziraat, tarım sektöründe olduğunu gördük. Zirai insansız hava araçlarımızın üretiminde de elimizden gelen yerli üretim olması için araştırmayı, mücadeleyi verdik ve tamamen yerli bir zirai insansız hava aracı üretiminde bulunan MR Havacılık'la birlikte bu yola çıktık. Zirai insansız hava araçlarının kullanılmasının tarımda çok büyük faydaları var. Hem ekonomik olarak hem çevremizi, doğamızı, tarlamızı, toprağımızı korumak bağlamında çok etkili.
Normalde insanlarımız traktörlerle gübre ve ilaçlama işini yapıyorlar. Fakat bunu yaparken holderlerle hem yüzlerce litre su sarfiyatı oluyor. Bu büyük bir israf oluyor. Hem o suyla birlikte toprağı zehirliyoruz. Bu ZİHA kullanımında, zirai insansız hava araçları kullanımında %95 oranında daha az su kullanılacak. Yani 100 litre yerine 5 litre suyla ilaçlamayı tamamlayacağız. Hem ilaç sarfiyatı açısından çiftçiye çok büyük faydalar oluyor. Hem süre bağlamında, yani dakikada bir dönüm 1000 metrekare yer ilaçlayabiliyoruz. Zaman açısından büyük bir tasarruf oluyor. Cihazımız gece de çalışabiliyor, gündüz de çalışabiliyor. Yağmurlu havalarda traktörlerin tarlalara giremediğini gördük. Bir traktör gidiyor, batıyor, onu çıkartmak için 2-3 traktör birden gidiyor. Yani teknolojiyi Kahramanmaraş'a getirdik tarım ziraat konusunda. Artık inşallah çiftçilerimiz de bundan istifade ederler. Kazançlarını kata kat artırırlar. Bugün tarlanıza traktörle girdiğiniz zaman en az mahsulün %5'ini ezersiniz. Eğer buğday ektiyseniz 800 kiloluk bir dönüme ortalama alımınız olur. Bunun %5'i 40 kilo yapar. Bugün buğdayın fiyatı 7 liralarda, dönüme zaten 280 lira zararınız var. ZİHA kullanımı size, çiftçilerimize çok ciddi, hem memleketimize hem doğamıza çok ciddi kazançlar sağlayacaktır.